İstanbul'da bir ay önce hizmete giren Başakşehir Esenler metro hattı güzergah üzerinde bulunan emlak fiyatlarını da hareketlendirdi. Bağcılar'daki daire fiyatlarında yüzde yirmi üç oranında artış görülürken Küçükçekmece'de bu oran yüzde otuz sekizlere kadar çıkmış durumda.
İstanbul yeni metrosuna kavuştu. Hat üzerinde bulunan konut fiyatları arttı. Bir ay önce hizmete açılan Başakşehir Esenler metro hattı bölgedeki emlak fiyatlarını hareketlendirdi. Güzergah üzerinde bulunan ev fiyatlarında geçen yıllara göre gözle görülür bir artış yaşandı. En yüksek artış yüzde otuz sekizlik oranla Küçükçekmece'de görülürken bu oran Esenler'de yüzde on dört, Başakşehir'de ise yüzde altılara gelmiş durumda.
Fiyatlar şu anda e, normal üzere ama bu değişimlerden sonra biraz biraz katkılarda oldu. Hani evlerin değerleri arttı yani. Bir yerde e, normal gibi düşünüyorum.
Konut fiyatlarının değerlendiği yerlerden biri de Bağcılar oldu. Metronun gelmesiyle birlikte bölgedeki fiyatların artış oranı yüzde yirmi üçleri buldu.
Bağcılar buranın işinin merkezi oldu metronun gelişiyle birlikte. Bütün daire fiyatlarında büyük bir artış oldu hem de yani. Şimdi Bağcılar'da bir Bahçeşehir'de aynı fiyata. Neredeyse Bahçelievler, Bakırköy gibi bizim fiyatlarımız bu noktaya geldi. Örneğin buradaki daireler, şu binada gözükenler normal daire. üç artı bir daire üç yüz elli bin oldu. Dubleksler dört yüz dört yüz elli civarında gidiyor.
Rakamların artması emlak alımlarında durgunluğa neden olsa da emlakçılar zaman içerisinde tablonun değişeceği görüşünde.
Geçen sene şu andaki yüz altmış binlik bir daire yüz yirmi bin liraydı mesela. Şu an tabii ki metro ve tramvayın gelmesiyle birlikte Bağcılar Meydan dahil olmak üzere e, alt sokaklarla beraber kiralık ve satılık fiyatlarında yükseliş söz konusu. İnsanların e, tabii ki e, maddi durumlarının da az olması birazcık piyasaya durgunluk getirdi. Ama e, zaman içerisinde ben bunun e, açılacağını düşünüyorum.